Staj ve çıraklık mağdurları Ramazan ayında çifte bayram yapacak. Meclise gelecek madde belli oldu. EYT düzenlemesine dahil edilmeyen staj ve çıraklık sigortalı 250 bin vatandaş için yüzleri güldüren haber geldi. Meclise gelecek torba yasanın ikinci maddesinde staj mağdurlarının yer alacağı iddia edildi. 28 Şubat'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçerek yasalaşan EYT düzenlemesi ilk aşamada 2 milyon 250 bin vatandaşa emeklilik kapısını açacak. Tasarıda yer almayan staj ve çıraklık mağdurlarına ise müjdeli haber bugün yapılan paylaşım ile geldi. Ramazan bayramından önce meclise gelmesi beklenen torba yasanın ikinci maddesi ile stajyerlerin emeklilik haklarının düzenleneceği iddia edildi. Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklama ile 45 bin öğretmen atamasının gerçekleştirileceğini açıklamıştı. Sosyal Güvenlik Müşaviri Onur Önal söz konusu atamaların Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek torba yasanın birinci maddesinde yer alacağını belirtirken ikinci madde içinse kullandığı emoji staj ve çıraklık mağdurlarını heyecanlandırdı. Cumhur İttifakı'nda yer alan pek çok isimle yakın ilişkileri bulunan Önal aylardır pek çok kez EYT konusunda staj mağduriyetinin çözüleceğini iddia etmişti. Son olarak torba yasa ile mecliste mağduriyetlerin giderileceğini aktaran Önal sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Torba yasa birinci madde 45 bin öğretmen ataması hayırlı olsun, ikinci madde 3 nokta" ifadelerini kullandı. Mart sonu ya da Nisan başında yürürlükte olacak. Önal, getirilecek torba yasada uzman çavuşların özlük haklarına yönelik iyileştirmelerin de yer alacağını belirtirken, 14 Mayıs seçimlerinden önce meclisin kapanacağına işaret ederek bu nedenle torba yasa Mart'ın sonuna ya da Nisan ayının başına gelecektir, dedi. Sosyal Güvenlik Kurumu mevzuatlarına göre staj girişi 8 Eylül 1999 tarihinden önce başlamış olsa da stajyerlerin sigorta kolunda kısa süreli çalışan olarak gösterilmesi nedeniyle emeklilik haklarından faydalanması mümkün olmuyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak ufak bir değişiklik ise kısa süreli çalışma statüsünü uzun süreliye çevirecek ve staj mağdurları başka herhangi bir değişikliğe ihtiyaç duymaksızın EYT ile emeklilik başvurusunu yapabilecek. Siz de son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.